Tuzlu bir şey alman lazım normalde.
E tuzlu bir şey demedin ki, tuz lazım dedin. Ben de tuz istedim.
Abi ben koymuş muyum? Göreceğim mi?
<laughs> Bence sen iyi durumdasın. Hadi kalk. Gerçek muhtahsil olan köylüdür. Rize Kalesi'ne çıkmaya ve burada bu gece kamp atmaya karar verdik. Şimdi kaleye doğru gidiyoruz. B. Çayın başkentine hoş geldin. Ne olduğunu çıkaramadım ya. Çayın başkenti Rize. Rize'nin meydanı. Şurada helikopter var. Sanırım gerçek değil. Kaleye çıkıyoruz. Biraz yüksekte. Çapraz çapraz çıkıyoruz ki daha az yorulalım. Abi inanılmaz rampa çıkıyoruz. on beş dakikadır falan çok yorulduk. Hiç dinlenmedik. Kaleye kadar da dinlenmeyeceğiz. Şöyle bir manzara karşılıyor bizi. Bakalım yukarıdan daha iyi görülecek. Merdivenler bela abi ya. Çin Seddi'ne tırmanıyorum sanki. Geldik kale. İnşallah açıktır. Açık değil. Biraz dolaşayım etrafını, belki bir yer buluruz. Kaleleri severim. Rize Kalesi beş yüzlü yıllarda Cenevizliler tarafından kullanılmakta olduğu düşünülüyor. bin iki yüz doksan yedi bin üç yüzlerde Bizans İmparatorluğu tarafından kullanılmış. En sonunda Osmanlı tarafından onarılmış. iki bin üçte de Rize restore etmiş. beş tane kulesi bulunuyor. İç kalenin duvar kalınlığı bir buçuk metre. Bu kadarını biliyorum. Şimdi girip bakacağız. Çok yorgunum nefesimden dolayı. Kusura bakmayın, üç yüz metre falan tırmanmışızdır aşağı yukarı. Ali hala yok. Öldü yolda büyük ihtimal. İç kale yok. Dış suru restoran eylemişler. İç kalede yok galiba ya. Göründüğü gibi kadarıyla yok gibi duruyor. Oo, olur olur.
Semaverle ne kadar? Semaver de gördüm de orada.
Küçüğü altmış beş, büyüğü seksen beş.
Semaver.
Ya niye o kadar çay içiyorsun sen? Bir tane iç işte.
O kadar için değil be oğlum.
Ya Rize, Rize'ye gidecek de çay içmesin şimdi ya.
Öylesine soruyorum.
Abi biz kaç gündür çay içiyoruz ya. Biz bir tane içeriz de iç kalesi nerede abi buranın?
Ne?
İç kalesi.
Burası.
Dış kale.
O da burası.
Burası iç kaleymiş. Yani bahsedilen bir buçuk metre duvar kalınlığı da görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyor. Şu. Dış kale de bu. Tabi dış kalenin surları yıkılmış. Aşağı şehre kadar iniyor. Şöyle bir yere çıkıyorum. Ali Kemal burada meditasyon yapıyor. Ay var, cami kubbesiyle şöyle alayım. Vay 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 vay. Şurada bir mezar var. Burada Rize var. Ayağım takılıp düşer diye çok korkuyorum, düşerim diye. Aa, çay bardağının ışıkları yanıyor. Şu dünyanın en büyük çay bardağı. Sahil şeridi böyle.
Çok büyük bir il değil ama Rize yani. Rize olması yeterli bence. Lan ne diyorsun?
Yorum yok. Çıkarsan çantayı.
Olmaz, çıkarmam. Gezdik gördük, şimdi yatmaya bir yer arayacağız sahil kenarında. Çıktığımız yere geri iniyoruz. Tabi çapraz çıktığımız gibi çapraz iniyoruz. Eklemler zarar görmesin. Sırtımızda ağırlık var. Merdiven kullanmak daha mantıklı bu sefer. Yok değil. Yemek yiyeceğiz. Bulgur. Bulgur yapacağız. Sabah da biraz yulaf var. Kesmezse danalı yeriz. Yulaf için süt yok. Su lazım, bir de kaşık lazım. Bunları tedarik edip hemen gidiyoruz. Ali Kemal'in tansiyonu düştü. Şimdi ona tuz bulacağım.
Hayır gerek yok.
Böyle küçük paket tuzun var mı?
Paket tuz var ileride solda.
En küçüğü bu mu? Bu bizim için çok büyük. Yemek için değil de tansiyon için lazım. Tansiyonu düştü de o yükseltiyormuş. Enişte sana tuz bulamadım.
Tuzu ne yapacaksın lan?
Yiyecektin işte.
Tuzlu bir şey alman lazım normalde.
E, tuzlu bir şey demedin ki, tuz lazım dedin. Ben de tuz istedim.
Abi ben koymuş muyum? Göreceğim mi?
<laughs> Bence sen iyi durumdasın.
<laughs>
Hadi kalk.
Oğlum lan dur. Bak.
Ali Kemal soluklansın. Ölürse burada bırakacağım.
Bacaklarım uyuştu.
Çay bardağı da bu. Burada uyuduk. Günaydın. Kahvaltı yapacağız. Rize'deyiz. Bura Rize. Şurası polis karakolu sanırım. Kahvaltı yapacağız. Fatsa'ya doğru devam edeceğiz. Söylenecek pek bir şey yok. Yiyecek yerler. Aa. Abi şimdi Ordu'ya gidiyoruz. Fındık toplayacağız. Sonra da Ege'ye geri ineceğiz. Şu an Rize'deyiz. Of'a bir on kilometre var. Şurada kum çıkaran gemileri gördüm. Orada. Denizden kum çıkarıyorlar. beşte bidondan su içen bir arkadaşımız. Yağ bidonu hem de, evet.
Yağ gibi akıp gitsin diye.
Trabzon'dayız. Yemek yiyeceğiz. A V M'ye giremedik. Ali Kemal'de balta var, bıçak var. Almadılar. Dışarıda bırakmadı. Şimdi ileride bir yer arıyoruz. Saatler olsun. Ben bir garip kel olanım, eşeğim yok falanım, malım mülküm.
Trabzon'a geldikten sonra şu yukarıda bir tane şey var, berber. Sakın ona gitmeyin. Eşek tıraşı yapıyordu.
Burada yol yok ya. Ali Kemal bizi nereye götürüyorsun yine?
Görüyor musun? Trabzonspor.
Trabzonspor'un renkleri ve Ali Kemal. Araba, kavşak, parkur. Parkın adı E O F. Şey Olimpiyat Parkı'ydı. Güzel park. Bu gece buraya çökeceğiz inşallah. Böyle bir park. Çiçekler var. Ali Kemal var yine. Buradan su akıyor. Köpek kulübesi ama içinde köpek yok.
Eğer bir fotoğraf makinem olsaydı şu balıkçıyı yakından güneş batarken çekebilseydim o kadar güzel bir görüntü olacaktı ki. Fırtına yüzünden uçaklar Trabzon'a acil iniş yapıyor. Uçak iniyor buraya.